Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yalancılar Kahvesi adlı bir oyunumuzu oynayacağız. Evet, oyunumuza başlayalım. Yavaştan. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Evet, oda sahibi kimmiş? Göremedim tam. Bombalarımız başlıyor. Kaç kişiyiz? 3. 3 kişiyiz. Kafamızı sallayabiliyoruz galiba. Evet. Tema kartımız güney. Ay ay. Pardon arkadaşlar. Tamam. 4 5 kart. Ben ilk başlıyormuşum. Şimdi neydi? Tema kartımız aydı, evet. Bak arkadaşlar, şüphelen diye
3 adet ay.
Seni zaten çözmüşüm.
bir düğme vardı, gördünüz az önce. Yani kartları gör diyor yani.
3 ay kartı.
Onun üstünde bir tane şüphelen diyordu. Ona basınca şüphe diyor yani.
Böyle çılgın mı? Beğendim. 2 ay kartı.
Yani şüphe demek yani şey, senden şüphelendim. Mesela bak diyorum.
Kimi kandırıyorsun?
İki yanlış çıktı.
Bahse girelim mi? Sonuçta kaybeden kesinlikle ben olmayacağım.
Bombanın ipini şimdi kesecek. Eğer 3 ipi de keserse şey patlar.
Haha, beklediğim gibi.
Neyse. Tema kartımız yine ay çıktı. Neyse. Tam tamına 5 kart dağıtıyor. Dur bakayım, 5 mi?
Bir ay kartı.
Evet, 5. Tamam. Ay mı dedi o?
Bir adet ay.
Evet, bir adet ay dedim ben de.
3 ay kartı.
3 ay kartı.
Böyle çılgın mı? Beğendim.
Tamamdır.
Bir ay kartı.
Ben şüphe edeceğim arkadaşlar.
Şüphe.
Belki de orada çıkabilir. <laughs> Yanlış çıktı.
Şans ve güzellik.
Oyunda efsaneyim arkadaşlar.
İkisini de isterim.
Eğer siz de Yalancılar Kahvesi oyununa girmek istiyorsanız tek yapmanız şey WePlay.
Bu beni asla zorlayamaz.
Tek yapmanız şey WePlay'i indirmek.
Eğer bu oyunu oynamak istiyorsanız tek yapmanız şey WePlay. WePlay'i indirirseniz arkadaşlarınızla beraber sohbet edebilirsiniz.
Bir yıldız kartı.
2 adet yıldız.
2 adet yıldız.
Şüphe. Küçük bir bomba.
Evet, benimki doğru çıktı.
Hala bana karşı gelmeye cesaret mi ediyorsun?
Tamam, ipini kes bakayım. Johnny.
Haha, beklediğim gibi.
Aynen, konuşma sen ilk önce. Benim adım değişmiş lan. Tema kartımız ne? Aynı.
Bir ay kartı.
Oo, iyi geldi yani. Şanslıyız neyse. Sadece 3 kart koyabiliriz.
2 ay kartı.
Başka kart koyamayız. Ben bu arada daha iyiyim demiş miydim? Demiştim.
3 adet ay.
Şimdi şüphe edecek biliyorum.
Yalancılar 10.000 iğne yutsun. Şüphe.
Evet, biliyorduk. Yani geri zekalı, tam bir geri zekalı arkadaşlar.
Lütfen.
Hiç lütfen deme ablacığım. Belki bunda da patlayabilir. Tam emin değilim. He, son bir tane kaldı.
Bombayı etkisiz hale getirmek bu kadar da zor değilmiş.
Ne oldu? Arkadaşlar, WePlay oynayanlar yorumlara abi ben WePlay oynuyorum yazsın. Hadi bakalım. Size kalp atacağım. Oo, bana her zaman iyi gelir.
Bir ay kartı.
İyi kartlar gelir. Neyse. Kartlarımıza böyle bakabiliriz. Hop, hop, hop. Ben aslanım arkadaşlar. Fotoğrafta da beni gördüğünüz gibi zaten aslanım.
3 ay kartı.
Ben senin bu kadar iyi kartın olduğuna inanmıyorum. 3 adet ay.
Şimdi şüphe edecek ve Allah'ın yanına gidecek.
Böyle çılgın mı?
Hadi bakalım.
Beğendim. Aç seni.
<laughs> Kes bakayım. Hadi.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere ablacığım. Hoşça kal. 1 2 3. Görüşürüz. <laughs> İşte bu oyunda daha iyi olduğunu söylemiştim size. Benimle VS atanlar WePlay'de Yalancılar Kafesi adlı bir yazı var. O yazıya tıkladığınızda oyuna hemen başlarsınız.
3 ay kartı.
Benimle VS atmak istiyorsanız
Ben senin bu kadar iyi kartın olduğuna inanmıyorum.
bana arkadaşlık, ay neydi ya? İşte WePlay'de Yalancılar Kafesi adlı bir şey var, yazı var.
2 adet ay.
Ona basınca oynayabiliyorsunuz. Bu da benden size bir tavsiye olsun. Bilmeyenler için söyledim bakın.
Bir ay kartı.
Ve siz de WePlay'i indirin, eğlenceye başlayın.
Kimi kandırıyorsun?
Ve derken şüphe. Bir yıldız atmış.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere ablacığım. Hoşça kal. 1, 2, 3. Görüşürüz. Oyunu kazanan benim. Oyun bitti. Ne diyor bak.
Herkes neden kazanamıyor? Hoşlanmıyorlar mı?
<laughs> Evet arkadaşlar, bir tur daha oynayıp hemen videoyu kapatacağım. O da sahibi gizemli gülmüş. Neyse. Karakterimizi arkadaşlar buradan değiştirebiliriz. Aslan bu falan filan. Ama ben aslan koyacağım. Aslanı çünkü daha çok seviyorum. Neden arkadaşlar onu bilirsiniz, ben Galatasaraylıyım. Burada da çok iyi şeyler var. Anne. Ne oldu lan? Yok bir şey. Neyse o zaman başlayalım mı? Başlayalım. Hadi oda sahibi. Neyse. Arkadaşlar oyunumuza başladık. 2. 2 aslan demek o da Galatasaraylı. Şimdi neydi ya?
2 yıldız kartı.
Tema kartımız neymiş? Yıldızmış. Ben de bir yıldız var ama olsun.
Bir adet yıldız.
Yes.
Gerçekten mi? İnanamıyorum.
Ya arkadaşlar tam bir gerizekalı. Çünkü doğru çıktı ya.
Kimse bombanın patlayacağını düşünmez, değil mi?
Akılsız bu ya.
Olmaz, değil mi?
Abi, ablacım daha bir bomba bile patlatmadım. Ne diyorsun ya? Neyse.
Tamam.
Tamam, artık ciddiyetle kart oynamaya başlıyorum.
Tamamdır. Tema kartımız ne? Oo, yıldız. Efsane. Neyse. Şimdi kim başlıyor ilk önce? Arabada zombi. O ne alaka lan?
3 adet yıldız. Ben senin bu kadar iyi kartın olduğuna inanmıyorum.
Neyse arkadaşlar.
3 adet yıldız.
Böyle çılgın mı? Beğendim.
Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun.
Bir yıldız kartı.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bana abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
2 adet yıldız.
Bay bay.